Çoğu insanın sorun sandığı gece, namı diğer düşünme saatleri, suçlu olmamasına rağmen suçlu sayılan saatler. Suçun geceye atılmasının sebebi tamamen gündüzleri vakit bulamayışlarımızdan ve yalnız kalamayışlarımızdandır. Sahip oldukları çocukları, çalıştıkları işleri, gittikleri okulları, kalabalık ortamlar ve aklıma gelmeyen onlarca sebepten dolayı gündüzleri düşünmeye fırsatı olmaz insanların. Ama çocuklar uyuyunca, mesai bitince, okuldan çıkınca, arkadaşlarınla vedalaşınca, kısacası yalnız kalınca insanların yaşadıklarını düşünmeye en müsait olduğu saatlere, iyi niyetli olup suçlu durumuna düşen gece saatlerine gelinir. Aslında onun tek amacı insanların sorunlarını, hatalarını düşünüp bunlara çözüm üretmesi, bunlardan ders çıkartması ve bir daha tekrarlamamalarıdır. O bunları isterken asıl suçlu olan gündüz insanları her gün sinsi sinsi üzmeye, kötü olaylar yaşatmaya, onlara hata yaptırmaya ve onları gece yattıkları o güzelim uykudan uyandırmaya devam eder. Bunları her gün yapar ve hiç vazgeçmez. Ama insanlar yine de geceyi suçlar. Gece onları anlayışla karşılayarak dertlerini dinlediği, sigaralarını dumanına kattığı, sarhoş halleriyle uğraştığı, onları yalnız bırakmayarak en iyi dostları olmasına rağmen suçlanmaya devam eder.